Bir ay önce nişanlımdan ayrıldım. Dini nikahımız vardı. Nişanlım beni boşamıyor. Ne yapmam gerekir?
İşte bu işin yanlışlığı nereden geliyor? Resmi nikah olmadan dini nikah yapmasınlar.
İkisinin eş zamanlı olması.
Eş zamanlaması yapmasınlar. Niye yapmasınlar? Resmiyet olmayınca bağlayıcılık olmuyor. Bağlayıcılık olmayınca kız tarafı burada mağduriyet yaşıyor hep.
Evet.
Hep mağduriyet. Böyle hep kandırıyorlar. Ekseri de böyle dindar kadınlarda, kızlarda oluyor.
Orada oluyor zaten. Bu dindarlar arasında oluyor.
Yani yapmasınlar bunu.
Bu biraz da şöyle bir yöntem.
Ha, kesinlikle zaten evleneceğiz. Bu mümkün değil ayrılmamız. Nerede mümkün değil? Öylelerini gördüm, duydum ki yani trilyonluk şeyler döndü ya. Arabalar alınmış, evle her şey bitmiş. Son dakika ayrıldılar. Bu olmaz yani. Bu kalp meselesi.
Tabii bu biraz buradaki nikah amacından saptırılarak hile-i şer'iye maksadıyla yapılıyor. Yani işte flört, flört dediğimiz şey var ya.
Yapılsa da işte demin ne dedim? İslam bize söze bakar. Ha günah olmasın.
Yani aman işte.
Günah olmasın, zinaya girmeyelim. Anladık ama İslam söze bakar. Sen orada aldım, kabul ettim, evlendim dedikten sonra evlendin. Üç şeyin diyor. Selasün ciddüne ciddün ve hezlüne ciddün. Üç şeyin şakası da ciddi, ciddisi de ciddi. En nikah ve talak ve letak. Evlendim dedim mi bitti diyor. Şaka yaptım yok. Boşadım dedim mi bitti diyor. Şaka yaptım yok. Bir de köleyi azat ettim dedim mi gitti diyor. Şaka yaptım yok.
Allah Allah, bu çok ilginç.
Şakası da ciddi, ciddisi de ciddi.
Yani şaka yollu bile olsa
Kabul ettim dediği anda evlenmiş olur. Şaka yapılmış yok. Onun için buna dikkat edecekler. Şimdi bu hanımın cevabına gelince bu illa o dini nikahlı olduğu kişiden boşanma şeyini, talağını alması lazım. Almadıktan sonra başkasına haramdır. Evlenemez. Bunu zorlayacak, yani zorlayacak derken illegal yolları kastetmiyorum.
elbette.
Yani ne yapacak? Aileleri gönderecek, hakem gönderecek, onun hatırını saydığı kişileri gönderecek o kişinin.
Ay burada da
O kişiye diyecek ki sen bunu boşa. Hatta parayla da boşattırılır.
bu durumda
Olmadı al sana şu kadar lira. Boşa bunu. Parayla da boşasa geçerli ya. İlla boşattırması lazım, özgür. Ama sıkıntı nerede? Ailesinin de haberi yoksa işte o zaman araya kimi koyacak?
böyle örnekler de var. Böyle örnekler var çünkü.
Örnek çok var böyle.